Adamlar nerede diyorum adamlar.
999.
Bu ortaya alanlar.
Hiçbir fikrim yok desem inanır mısın?
Böyle. Şurada arabamız vardı.
Hadi gidelim ya, hadi gidelim. Sıkıldım. Çok sıkıcı buralar.
Oo baba adamın canavarı var kardeşim.
Sizden olmayacak, ben çözdüm olayı, ben gidiyorum kardeş.
Dur la beni alsana la. Wow, şşt.
Mero.
Aleykümselam.
Emre.
<laughs> Tamam geldim geldim.
İn arabamdan. İn oğlum arabamdan. Yan koltuğa bin.
<laughs>
Araba kullanmayı bilmiyor, oyun oynamayı bilmiyor. Boş yere beni iki kere öldürttü ya hain.
Hain hain insan.
Arkamda adam var diye güveniyorum.
Ha?
Kadir.
Buna mı?
Nasıl?
Buna boş ver ya, ne selamı buna.
10 UC, 10 UC nasıl kanka?
Ne ya bu 10 UC'ye ne aldın yine?
Ne o?
Bak.
La kardeş bu. O kaçlı araba la abi.
Vallahi vallahi adam alır.
He?
Boş ver bunu, boş ver. Buna hiçbir şey yok. Buna yağmurlu günde su yok. Ümit sana selam varmış kardeş.
Nasıl bu araba nasıl, güzel mi?
Kimin?
Çok mükemmel, hayatımda gördüğüm en güzel arabalardan birisi falan. Ne diyeyim abi?
Hayırlı olsun de kardeşim.
Hayırlı olsun abi. 10 UC'ye. Bize niye çıkmıyor? Allah Allah.
Sana niye çıksın mesela? Sana çıkması için bir sebep söyle.
Kanka yani bize niye 10 UC'den hiçbir şey çıkmıyor? Hadi arabaya geçtim. Başka bir şeyden niye çıkmıyor?
<laughs>
Git onun arabasına çarpacağım şimdi kardeş.
Ha, burada yanlışlıkla çanta aldı.
Ana araba düzeldi. <laughs>
Parası parası bol valla parası bol abi.
Hadi gidelim hadi.
Biz burada materyal kurşun atıyoruz abi gidip çanta alacak adam.
Oğlum adamı niye almadın?
Adam mı? Abi adam olsa alacaktım.
Geç şurada fişek var geç. Soldan git.
Bak her fişek yoksa abi.
Soldan git soldan.
Yeterse yeter bak ha beni kandırdığına.
Barat var barat.
Adam ha adam değil ha.
Sen Kadir'in kusuruna bakma.
Ne dedi abi?
Ya abi ben şu anda duymuyorum biliyor musun abi? Gelmiyor ses gelmiyor.
Oo seninki de olmadı ki.
Ne dedi abi? Ne dedi abi? Abi adam var, vursana abi.
Abi boş ver bak. Devam et devam.
Oo vurmuyorsun abi sen ya. Abi dev ol dev.
Kaldırmada kaldırmada.
O da var, solum da var benim. Üstüm var. Nerede abi, görebiliyor musun?
İşte.
Gerizekalı.
Ya.
Nasıl aldın ama, iyi aldın mı ki?
Sayemde aldın la abi. Bir teşekkür bile etmiyor ya.
Sen diyorum iyi aldın mı killeri? Sığırcık. Benim ne sayemde?
Zaten hepsi benim hakkımdı la abi. Birini çaldın.
Sığır adam sığırdır.
Ben olmayacağım, sana rahat oynayacaksın he.
Ana çok.
Adamlar canını kurtarma derdinde
Ben her zaman rahatım abi. Ben her zaman.
Abi lobiye gidelim mi gençler?
can basıyor, kit basıyor.
Ben kit falan basmadım la abi. Mermi yemedim.
Adamlar.
Ha.
Ben hani vuruyorum yani.
Kardeşim bir ses verir misin? Ben geldim de. Ha, tamam teşekkürler. Bak bak. Pozisyona bak. Ben olmasam var ya adam kendini kaldırıyordu.
Gene vururduk be kardeşim.
Ya işin gücün. Anca botları vur zaten.
Beyler onu bunu boş verin de şu hayvanı alın biriniz basın.
<laughs> Gidelim kanka.
Haydi gidik babalar.
Hadi gidelim kanka. <laughs>
Bana az laf çok icraat lazım beyler, hadi.
Ya senin süreceğin arabaya başlarım ha.
Hadi.
Ya Kadir bir duracağım mı kardeşim bak vallahi oynamayacağım ha.
Kadir yine
Oğlum arabaya binemiyorsan bu benim suçum mu?
kaşınıyor ya.
Kadir abi öyle değil mi?
Lan dur <laughs> oğlum Allah Allah bir ses gelmiyor.
Del gülüm del del. Seninle onun arasında kültür farkı var.
<laughs> Ulan ne alakası var?
Onu da yeni anlamış.
<laughs> Ya Kadir abi bırak şu işi Allah katına ya.
Shrek'i izlemedin mi Shrek?
Bak bot.
Diyor ya.
Ben diyorum.
Del gülüm del del. Seninle benim aramda diyor. Kültür farkı var. Onu da daha yeni anladım diyor. Evlenmeden olmaz. Neden diyor? Çünkü ben bir devim. Ben bir ruhsuzum. Seninle benim aramda diyor. Kültür farkı var. Onu da yeni anladım diyor.
Ne var la orada? Ne işaretliyorsunuz la?
Ya drop var, drop'a git.
Lan git görürsün, git git. Allah Allah. Ha bak.
Ha tamam ya. Ne bağırıyorsunuz ya Allah Allah.
Kask yelek yok arkadaş.
Yeter daha.
Askerlik yok mu?
Hadi burada yapma Kadir, oyun oyna.
Bütün sen aldın zaten anasını satayım.
Al Omega'yı da al.
Bak abi görüyorsun değil mi? 2 saat burada bekliyoruz bak biz bunu. Hadi oğlum hadi la.
Bak görüyorsun değil mi? Adam silah değiştiriyordur. Bak bir de reload'u arabada yapmıyor ha, bak hele bak.
Abi beyni yok bunun ya. <laughs> Kuşa taksan ters uçar ha.
Bak.
<laughs> Kadir. <laughs> Ankara'da bulurum seni, tamam mı?
<laughs> Kuş yürümeye başlar abi.
Oy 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 oy. Felç oldu, felç felç.
Hadi abi vuracaksın. Ah lan. La oğlum Umut gitti, araba çağırsana kardeş ya.
Oğlum adamları çağırıyorum. Bir araba çeksenize.
Ya bakıyor ya böyle.
Lan deli misiniz nesiniz oğlum ya?
Ya vallahi var ya kardeş.
Geliyor adamlar, geliyor.
Aha.
Ya şimdi gelecek abi ya.
Ulan zaten adamların canını bırakmamışım ya.
Ya hey hey tabi tabi kardeş tabi ya.
Bu ne abi? Yemin ediyorum var ya adamlarda kan kan aldım, kan kan.
Yemin ediyorum sizde var ya oyunculuk falan yok abi. Ben adamları çağırıyorum. Bunlar ikisi de dönmüş benim arkamdan bana bakıyor.
Arabaya bekliyor abi. Görüyorsun değil mi abi? Arabada bekliyor.
Deli misiniz oğlum siz ya?
Deli ya. Allah Allah.
Ama nasıl çağırdık adamları Kadir?
Bunlar da bacon değilmiş, öyle gelinir mi oğlum ya?
Ama nasıl çağırdım abi, doğru söyle.
Çok güzeldi abi. Ama bu yeteneksiz araba çağırmadı. Gördün değil mi abi o ara?
Gel gel. Oğlum taktik, oğlum taktik. Ben çatıya çıktım.
Bekle abi bekle.
Hadi bunlar hepsi taktik Kadir. Sen bilmezsin.
Tabi tabi.
Ben çatıya çıktım Kadir. Daha silah alamadan adamlar bitti. O derece yani.
Ya Ümit bu maç sana yazar kardeş bak. Adam akıllı oyna yeter daha, araba çağırmıyor bir şey yapmıyorsun git.
Ulan vuruyor ulan.
Aha dev dev oyna abi, şuraya dev var.
Evde mi arkasında mı?
Abi şurada şurada evin arkasında dev var. Adama yumruk atıyor.
Beyler ağaçta adam var.
Aa ağaç var.
İlk önce ağaç. İlk önce ağaç. Tamam. Alın orayı. Leşi çekin leşi. Alo. Tamam.
Oyna oyna duvarda.
Hemen oynadım.
O kadar kötüsün ki Ümit. Anlatamam sana. Allah'tan çok iyi oynuyorum.
<laughs>
Kadir gel kendini kaldırmaya al buradan hemen.
Bende var. Yetsin Umut alsın.
Buradakini buradakini.
Bende var abi la. Sıkıntı yok. Allah'tan adama vuramıyor da kilimi boş yere çalamadı abi la. İnsanın sevindiği.
Bizim 4 numaraya baksana. Sığır tek başına oyun oynuyor.
Abi yelek yelek bir tane yelek çözerim, önümüzde drop var. Solda var ya Kadir abi.
Kardeş o iş bende.
Ha, sendeyse tamam o drop, o yelek de gitti.
Ha sol şurada adam var abi. Oynasana. Vallahi aldım. Biraz daha sol. Aynen çok iyisin. Biraz sol sadece.
Tren şeyinde mi?
3 tane vurdum bu arada.
Ya Kadir senin yapacağın işe sokayım ben ya.
Kardeş öyle demeyeceğim.
Gel
Adama o kadar ya, o kadar vuruyoruz adama ya.
Ya oğlum oyna, ağlamayın ağlamayın, hadi oynayın.
Valla vallahi ya bu nedir ya? 3 tane kill.
Abi burada bağırıyor ya. Hadi bin la.
Abi gide ben gelmiyorum. Valla ben gelmiyorum. Abi bu ne biçim bir şeydir ya? Valla ben diyorum abi kilimiz yok, inadına var ya bilerek yapıyorsun sanki farkında değil.
Da amına koyayım, bazı adamları geçti. Kilo olamayınca ağlamaya başlıyorlar.
Abi ben kill alamayınca hevesim yok.
Harbi la abi.
Vallahi hevesim yok ha.
Ya abi sen adamın elindeki mouse'u bu adam mı basıyor?
Abi.
Vur amına adamı sen de.
Abi bu arada çok küfür ediyorsunuz ha, haberiniz olsun. Yayında olmasa sıkıntı değil.
Gözünü sevdiğim. Sanki adam senin mouse'una basıyor.
Harbi kardeş vuramıyorsan benim suçum ne ya? Ondan sonra adamdan 1v3 yiyeceğiz dümenden.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Nereye sıkıyor la bu dedi? Aa abi araba gidiyor la. Gel hadi gel gel. Gel küsme gel.
Kill almamak için de küfür de atmıyor, görüyorsun değil mi?
Gel sana hadi bir tane kill vereceğim. Gel.
Kadir sıkarsan, Kadir sıkarsan var ya bak.
La abi ne alakası var? Ya bak bir tane mermi atıyor bak. Vallahi bak bir tane mermi atıyor adam
Kadir eğer
Kardeş
anasını adam.
sıkarsan
yayında olmasam dediğin doğru da ben ta en başta dedim ki 3 tane MG vurdum dedim. Nasıl bir tane mermi atabiliyorum?
Öyle demiyorum la. Bir hadi bunu vurdun az önceki.
Vallahi ağaçtaki de öyleydi kardeş. Hepsini ben sıktım.
Vallahi abi ya. Vay.
Sen sadece bir tane mermi attın.
Kadir
Heh.
kayıt göster abi.
Ben anladım abi. Rahat olsun. Hepsi bende. Kadir abi. Kadir abi diyor ki salma diyor.
Gördün değil mi?
Attın mı?
Ha. Niye sıkıyorsun Kadir? Ben sana demedim mi sıkma diye.
Abi demedin mi sen mermi attırma diyor ona. Abi ben olayı yanlış anlamışsın. <laughs> Tamam bir dahaki oyun vurmuyorum Ümit. Sen istedin kardeş bunu.
Yemin ediyorum adamı sinir ettin, adamı oyundan soğuttun arkadaş ya. Alma oğlum bir daha MG eline.
<laughs>
Yasak sana.
Tamam MG'yi bıraktım.
Adam kaç tane adamını çaldın lan adamın. Ayıp lan sana.
Haklısın abi.
Ümit hazırlan Ümit. Nerede oğlum adam?
He ya Kadir abi candır ya. Ümit abi Ümit vuramıyor diye bana sinir oldu ya. Diyor sen hep vuruyorsun diyor, bana hiç kill kalmıyor diyor.
Ümit şimdi bak MG ile ateş bile etmeyecek. İyi izle bak bak. Kadir sıkma ha bak.
MG'lim M4'le sıkayım mı abi? M4 serbest mi M4?
Yok o da serbest.
Tamam M4 de serbest.
Şurada benzin vardı ya, şu benzini alalım.
Nerede abi? Göremedim. Ha gördüm. Tamam aldım ikisini de ben. Gidelim. Let's go.
La kardeş sen deli misin la? La bir git başımızdan ya, ses yapma ya. Allah Allah.
Sabahtan beri tek oynuyor. Oyun bitti, birleşmeye çalışıyor.
Deli ya.
Ha gördünüz adamları. Ümit.
Sıkma diyorsun.
Hazırlan. Bak deme daha. Deme yani Kadir abi aman vurdurmuyorsun. Vur. Vur lan. Atın abi Kadir Ümit'i. AFK kalmış. Yeni oyuna başlıyor.